Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugün 1. Sınıf Hayat Bilgisi ve ilk konuyla karşınızdayız. Tanışıyoruz. Merhaba sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz, adım Mustafa. Birazdan siz de kendinizi bana tanıtacaksınız ve böylece tanışmış olacağız. Bugün okulun ilk günü. Ben çok heyecanlıyım. Görüyorum ki sizler de çok heyecanlısınız. Hepiniz okulumuza hoş geldiniz. Okulun ilk günü kendimizi öğretmenimize ve arkadaşlarımıza tanıtırız. Bunu yaparken çekinmeden kendimizi güzel bir şekilde ifade ederek yapmalıyız. Okulun ilk gününü hiç unutmayız. Okulun ilk günü yaşadıklarımız, tanıştığımız arkadaşlarımız, öğretmenimiz, neler yaşadığımızı hayatımız boyunca hatırlarız. O yüzden bol bol fotoğraf çekmeyi ve videolara kaydetmeyi unutmayın lütfen. Kendimizi tanıtırken neler mi yapmalıyız? Bakalım. Önce bir öğrenci adını söyler. Örneğin benim adım Mustafa. Daha sonra karşımızdaki ismini söyler. Örneğin benim adım Ayşe. İki öğrenci de isimlerini söyledikten sonra memnun oldum der ve arkadaşlıkları başlar. İşte bu arkadaşlıklar gelecekte okul boyunca ve daha sonraki yaşamları boyunca devam edecek arkadaşlıkların ilk başlangıç dönemleridir. Bütün öğrencilerime okul yaşamlarında mutluluklar dilerim. Hepiniz hoş geldiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.